Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesi ülke genelinde büyük yankı uyandırdı. yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve on dokuz gün sonra dere yatağında cansız bedeni bulunan Narin'in cinayetinin ardındaki sır perdesi hala aralanmaya çalışılıyor. Cinayetle ilgili olarak tutuklanan aile üyeleri ve köydeki yakınlar olayın karanlık yönlerini daha da çetrefilli hale getiriyor. Özellikle Narin'in annesi Yüksel Güran, amcası Salim Güran, ağabeyi Enes Güran ve itirafçı komşu Nevzat Bahtiyar tutuklandı. Olayın en dikkat çekici yönlerinden biri Narin'in ağabeyi Baran Güran'ın uzun süre sessiz kalması ve sosyal medyada aile üyelerini savunan paylaşımlarını silmesi oldu. Mahkemeye sayılı günler kala Neler Oluyor Hayatta programına konuşan Baran Güran, annesi ve kardeşi Enes'in bu cinayeti işleyebilecek karakterde olmadığını söyledi ve olayın arkasında itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın olabileceğini iddia etti. Ayrıca annesine kan aldırma işlemiyle ilgili ortaya atılan iddiaları yanıtlayarak Siverek'ten gelen kişiler annemin kan vermesi halinde Narin'i bulabileceklerini söylemiş, annem de jandarmayı aramış, dedi. İddiaların merkezindeki annesi Yüksel Güran'ın okuma yazmasının olmadığını, dolayısıyla telefon üzerinden suçlayıcı mesajların silinmiş olamayacağını belirtti. Dava sürecinde jandarmanın bir üfürükçüden yardım alması da soruşturmanın başka bir boyutunu oluşturdu. İddiaya göre kaybolduktan bir hafta sonra jandarma köy muhtarının yönlendirmesiyle bir üfürükçüye başvurdu ve seans sırasında abi Baran Güran bazı yerleri sayıklayarak tarif etti. Ancak belirtilen yerlere yapılan aramalardan sonuç alınamadı. Bu durum jandarmanın üfürükçüden yardım alarak hareket etmesiyle olayın bilimsel ve adli temelden uzaklaşıp manipülasyona açık hale geldiği yönünde eleştiriler aldı. Soruşturmanın bu aşamada ciddi anlamda şaibeli hale gelmesi kamuoyunda soru işaretlerine yol açtı.